Merhaba. Regensburg'dan Ingolstadt'a giden trendeyiz şu an. Ingolstadt, Münih'le Nürnberg'in tam ortasında 140 bin nüfuslu küçük tatlı bir şehir. Bavyera'nın en büyük 5. şehriymiş. Sıralama şöyle: Münih, Nürnberg, Augsburg, Regensburg ve Ingolstadt. Ingolstadt ve Regensburg'un nüfusları birbirine çok benziyor. Şehir olarak da birbirlerine benziyorlar denilebilir. Burası şehrin tren istasyonu, ilk ayak bastığım kısmı yani. 1472'de Bavyera'nın ilk üniversitesi burada kurulmuş. 1776'da da Illuminati burada kurulmuş. İlginçtir ki. Bütün hepsi buradan çıkmış. Ayrıca Ingolstadt, Ingoldstadt, yani Ingold'un şehri. Ingold bir Alman ismi anlamına geliyormuş. Ve Wikipedia'dan okuduğum bilgiler bu kadar şehir hakkında. Sadece bunları bilerek gittim. Bir saat sürdü yolculuğum Regensburg'dan. Burada ilk durağım olan Audi Müzesi'ni görüyorsunuz. Audi Müzesi'nin girişe öğrenci kartımı göstererek 2,5 euro verdim. Çok ucuzdu. Ama içerik de 2,5 euroluk kadarmış. 3 katlı bir yerde ama küçük bir 3 kattı. O yüzden 40 dakikada falan gezdim hepsini. İşte Audi'nin geçmişten günümüze bütün tarihini, bütün araba modellerini, neler yaptığını, kime satıldığını, ne olduğunu falan her şeyini anlatmışlar. Çok da ilgimi çekmedi ama tatlı arabalar vardı birkaç tane. Tuna Nehri'ni görüyorsunuz. Tuna Nehri Regensburg'dan da geçiyor. Ben oradan biliyorum. Ama Regensburg'a kıyasla Tuna Nehri'ni, Ingolstadt'taki Tuna Nehri'ni beğenmedim. Çünkü şehirle çok bir bağı yok. Etrafında bizde mesela kafeler, restoranlar, oturacak yerler, insanların yürüyüş yaptığı yerler var ama burada daha çok bir böyle doğa olayı gibi sadece. Onun dışında gezecek 3 yer falan var Ingolstadt'ta. Çok da gezmek için gelinen bir yer değil. O yüzden etrafta çok fazla insan görmüyorsunuz şu an videoda muhtemelen. Tek tük mesela burası en büyük meydanı şehrin ve 4 kişi var kadrajda şu an.
Ama insanlar yerine çok daha tatlı diyebileceğim ördekler vardı. Çok ördek gördüm. Yani ard arda ördek gördüğüm bu kadar hiç olmamıştır. Bir de meydanda yürüyorlar yani sizin suda falan olmanız gerekmiyor mu? Çok garip yani. İki tane kilise vardı işte görmeniz gereken. Bir tanesi neyse onu gelince gösteririm. Burası benim başvurmayı planladığım bir diğer okul. Yani burada da yaşıyor olabilirdim şu an ama vazgeçtim. Regensburg'a geldim. Ve Regensburg'u daha çok beğendim. Doğru bir karar olmuş galiba. Ingolstadt aslında insanların gezmek için değil de alışveriş yapmak için geldiği bir yer daha çok. Hatta ben tren istasyonunda iki Türk'le karşılaştım. Münih'te okuyorlarmış. Onlar da mesela alışverişe gelmişler. Çünkü burada Ingolstadt Village diye çok büyük bir açık hava AVM'si var. Orada uygun fiyatlı indirimler falan oluyormuş. Bir de birçok mağazanın outlet store'u var, işte Nike'ın falan. O yüzden insanlar Ingolstadt'ı daha çok benim gibi kendi başlarına gezmek için değil, alışveriş yapmak için tercih ediyorlar. Burada yine beğendiğim ama ne olduğunu bilmediğim konsolosluk falan tarzı bir binayı görüyoruz. Bu arkada gördüğünüz turuncu pembe yavru ağzı olan bina işte görmeniz gereken kiliselerden bir tanesi. Maria de Victoria. Bunun içini çekemedim ama tavanda çok güzel bir fresk var. Boydan boya çünkü gerçekten çok iyi korumuşlar. Çok güzel çizilmiş zaten. Bu da görmeniz gereken bir diğer kilise, manastır hatta. Bunun içine giremedim ama kapısının kapalıydı yani. Bunun dışında çok önemli bilgiyi atladım. Ingolstadt, FC Ingolstadt Almanya 3. Liginde 11 galibiyet, 11 mağlubiyetle ligde 11. sırada. Bunun dışında Ingolstadt bu kadar aslında. Gelip gezmeniz, görmeniz gereken bir yer değil. Ama benim gibi kendi başınıza yürümeyi seviyorsanız huzur bulabileceğiniz tatlı, daha iyi havalarda tercih edilmesini önerebileceğim bir yer. Bu kadardı. Görüşmek üzere diyeyim o zaman.